Bugün benimki biraz görsel bir sunum olacak, o yüzden koltuk istemedim. Doğadan esinli teknolojiler yoluyla nasıl yeni nesil malzeme geliştirebiliriz ve bunu yapay zeka ile nasıl kolaylaştırabiliriz? Aslında bu konuda bir sunum olacak benimki. Bahçeşehir Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde doçent doktor olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık on yılı aşkındır biyomimetik alanda, doğadan esinli teknolojiler alanında çalışıyorum. Bu alanda ödül ve patentlerim de yine mevcut. Peki nedir biyomimetik? Aslında biyomimetik diğer bir deyişle biyotaklit, doğadaki süreçleri nasıl taklit edebiliriz ve bunu mevcut bilim ve teknolojiyle nasıl bir sonraki noktaya ilerletebiliriz? Aslında bu sorunun cevabı bize biyomimetiğin tanımını veriyor. Aslında diğer bir deyişle doğadan esinli sürdürülebilir inovasyon. Burada biyomimetik yeni mühendislik sistemleri ve modern yine teknolojinin tasarlanması için doğa temelli sistemlerin ve biyolojik yöntemlerin araştırılması ve gerçek hayatımıza uyarlanması oluyor. Nasıl? Burada örneğin yalı çapkını kuşunu örnek verecek olursak, yalı çapkını kuşunun gagasının özel yapısını görüyorsunuz. Çok özel bir yapısı var ve suya dalarken hiçbir şekilde etrafına suyu sıçratmıyor. Ve bu şekilde avı tarafından fark edilmediği için suya çok rahat bir şekilde dalarak avını çok rahat yakalayabiliyor. İşte bunun tasarımını Japon mühendisler aşağıda görmüş olduğunuz Shinkansen yüksek hızlı trenlerine uygulayarak çok hızlı gidebilen, çok az yakıt, yakıt, yakıt yapabilen e, trenler geliştirmişler. Peki bunun diğer bir avantajı ne? Sadece yakıt mı? Hayır. Konfor da sağlıyor. Niye? Böyle bir tren tünele girdiğinde tünele girdiğini fark etmiyorsunuz. Normal standart geleneksel hızlandırılmış trenlerle bir tünele girerseniz uyuyorsanız kesinlikle uyanabilirsiniz. Çünkü çok fazla bir türbülans ve titreşim hissedersiniz. Ama bu şekilde tasarıma sahip bir trende türbülans hızlı bir şekilde girdiğinizde de e, bir türbülans hissetmiyorsunuz tünelde. Tamamen rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Bu da tamamen doğadan esinli, yalı çapkınından ilham alan, e, gaga yapısını ilham alan trenin uygulanmış şekilde bir mühendislik ürününe dayalı bir sistem aslına baktığımızda. Dolayısıyla baktığımızda ne olacak gelecekte? Gelecekte kullandığımız aslında bütün ürünler doğadan esinli olarak tasarlanacak. Yeni nesil işte kayak malzemelerinden tutun da C D ROM'lara kadar, telefon malzemelerine kadar, komünikasyon cihazlarına ya da akıllı evlere kadar her şey aslında doğadan esinli olarak tasarlanacak. Evet, burada e, aslında biyomimetiğin, yani doğadan taklidin, doğadan esinli teknolojilerin itici güçlerinden birisi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında alınmış e, Nilüfer etkisi dediğimiz Lotus etkisinin e, teknolojisi aslına baktığımızda Alman Botanik Enstitüsü'nden William Barrows ve Christoph Nijenhuis bunun patentini alıyorlar. Peki nedir nilüfer etkisi? Aslında nilüfer çiçeği doğada da çok yaygın ve suyu itici fonksiyona sahip. Ve yüzeyinde bizim mikroskopla görebileceğimiz çok küçük nano yapıda tanecikler var, tepecikler var. Şurada da şekilde, ilk şekilde gördüğümüz gibi. Bu aslında suyun ya da herhangi bir başka malzemenin yüzeyle tam bir temas yapmasını önlüyor. Örneğin siz bir e, nilüfer çiçeğine ya da nilüfer çiçeğinin esinli bir kimyasalla kaplanmış bir kumaşa su damlattığınız zaman su yayılmak yerine kürecik şeklinde kalıyor. Dolayısıyla yüzeyi süper itici hale getiriyor bu sistem. Örneğin burada yine nilüfer çiçeğinden esinlenilmiş bir kimyasalla boyanmış bir duvarı görüyorsunuz. Normalde görüyorsunuz ki bu duvarın yüzeyinden kirler su damlalarıyla beraber akıp gidiyor. Normal şartlarda normal şartlarda yüzeyinde toz ya da toprak bulunan duvara siz bir suyu döktüğünüz zaman üzerinde çamur oluşuyor. Ama burada çamur oluşmak yerine yüzeyin süper iticiliğinden dolayı yağmur yağdıkça o damlalar tozları temizleyip aşağı doğru çekiyor ve dolayısıyla kendi kendini temizleme özelliği katmış oluyor. Nasıl oluyor bu? İşte bu yüzeydeki nano tanecikler, nano tepecikler, buradaki su damlacığı, su damlacığı ya da herhangi bir kir malzemesinin animasyonda gördüğünüz gibi itilmesini sağlıyor. Ve bu şekilde kendi kendini temizleme fonksiyonu kazanıyor doğadan esinli olarak. Burada da yine doğadan gerçek bir görüntü baktığınızda nilüfer çiçeğinin üzerinde bir damlacık var ve içerisinde bir balık yaşıyor. Yani o kadar itici bir yüzeyi var ki içerisinde balık yaşayacak şekilde bir damla oluşturabiliyor. Bu da yine çok özel bir aslında ürün olduğunu bize e, gösteriyor. Başka bir ürünse, birazdan yapay zeka kısmına geçeceğim. Önce bir temelini atıyorum. Başka bir ürünse Kevlar. Bu aslında örümcek ağından esinli bir malzeme. Naylondan daha esnek ve çelikten daha kuvvetli bir malzeme. Baktığımızda aslında baktığımızda çok uzun yıllardır, dört yüz elli milyon yıldır örümcekler kendiliğinden liflere ve tabakalara dönüşen ipek ve protein bazlı nano malzemeler üretiyor. Burada bir örümcek ağının yapısını görüyoruz. Görmüş olduğumuz gibi aslında standartta, gelenekselde örümcek ağı aynı ağırlıktaki çeliğe göre on kat daha fazla ağırlık kaldırabiliyor. Burada çok daha ilginç bir istatistik var. Ee, üç kilogram ağırlığındaki bir örümcek ağı hareket halindeki bir uçağı durdurabiliyor. Böyle bir güce sahip yani. Uçan bir uçağı üç kilogram ağırlığındaki bir örümcekle, örümcek ağıyla durdurabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyor? Bunu çok özel yapıya sahip lif üretim malzemesinden ürettiği liflerle yapıyor. Şu an insanoğlu da bunu taklit etmeye çalışıyor ve taklit ederken Kevlar'ı buluyor. Kevlar dediğimiz aslında iplik çok yüksek mukavemete sahip ve gerçekten örümcek ağının da mukavemetine çok yakın. Bu katman katman yeleklerin içine dokunarak kurşun geçirmez balistik yelekleri yapabiliyoruz bu şekilde. Yine aynı şekilde balistik miğferleri de bu teknolojiyi uygulanarak yine kurşun geçirmez miğfer geliştiriyoruz.
Evet, bu konuya son olarak e, yapay zekaya geçmeden önce Steve Jobs'un ölmeden önce söylemiş olduğu bir söz var. Diyor ki yirminci yüzyılın en büyük inovasyonlarının aslında biyoloji ve teknolojinin kesişiminde olacağını düşünüyorum ve yeni bir çağın başladığını düşünüyorum diyor Steve Jobs. Gerçekten de öyle. Baktığımızda iki resme, geçtiğimiz yıl sadece karıncalar doğada hiçbir şekilde bekleme yapmadan, trafiğe takılmadan işlerini yapabilmişler ama geçtiğimiz yıl sadece Hollanda'da bir yıl içerisinde insanlar yetmiş milyon saat trafikte beklemişler. Ya bu çok büyük bir kayıp ve biz İstanbul'da da bunu yaşıyoruz baktığımızda. O yüzden çok önemli aslında doğadan ilham almak, bu şekilde sistemler geliştirmek. Peki bunu yapay zeka ile nasıl ilişkilendirebiliriz diye soracak olursak, aslında doğadan esinlenme zaten yapay zekanın doğasında var. Çünkü ilk sinir ağı olan Perceptron, ki bu bin dokuz yüz altmış dört yılında yapılmıştır, zaten doğadan esinliydi. Burada yapay zeka makinelerdeki biyolojik zekayı taklit eden bir bilgisayar bilim dalı aslında. Burada makinelerdeki biyolojik bir davranışı uyarlama sanatı e, tamamen yapay zeka ile ilişkili ve biz buna aslında Art of Retrofitting de diyoruz. Ve ortaya yapay zekanın biyomimetikle, yani doğadan esin teknolojilerle ortak çalışmasıyla biyomimetik yapay zeka, yani doğal zeka aslında natural intelligence ortaya çıkıyor. Yani biz hep artificial intelligence diyoruz ya, artık önümüzdeki yıllarda natural intelligence lafını da duymaya başlayacağız. Neden? Çünkü artık bu yapay zeka teknolojileri özellikle doğayla daha çok çalışarak yapay zekadan doğal zeka, yani daha gerçekçi zekaya doğru ilerlemeye başlayacak. Aslında biyoesinli yapay zeka doğal sistemlere dayalı yeni algoritmalar ve bilgi işlem teknikleri geliştirmek için biyoloji ve bilgisayar biliminin ortak çalışmasıyla ortaya çıkan bir alan baktığımızda. Bilim insanları yapay zekanın sınırlarını zorlamaya devam ettikçe yine daha çok doğal dünyaya yöneliyor ve daha çok algoritmalardan faydalanıyor ve ortaya bu alan çıkıyor. Burada geçtiğimiz yılda yapılmış bir araştırma İngiltere'de, özellikle gün geçtikçe artık ne kadar çok doğadan esinlenildiğini gösteren bir grafik aslında. Bilgisayar alanında yapılan çalışmanın yüzde yirmi beşi geçtiğimiz yıl yapay zeka ve makine öğrenmesi alanında yapılmış ve yüzde yirmiye yakını da doğadan esinli işletimsel sistemler üzerine yapılmış ve yüzde altıya yakın da aşağıda gördüğünüz işletimsel biyoloji üzerine yapılmış. Yani her geçtiğimiz yıl ve her geçtiğimiz gün yapay zeka ve doğadan esinli yaklaşımlar birbiriyle etkileşim haline geçip daha da miktarı çalışmaların artıyor. Burada bilim insanları canlı organizmaların karmaşık sorunları nasıl çözdüğünü inceleyerek örneğin lojistiğin iyileştirmesini kullanabiliyorlar bunu. Ya da Başka alanlarda, örneğin bir uçağın daha hafifletilmesinde ve daha dayanıklı hale getirilmesinde kullanabiliyorlar. Lojistikte örneğin az önce resimde görmüş olduğumuz karıncaların bu kalabalık ortamlarda kendilerinden kat kat fazla yükü nasıl taşıdığını ve hiçbir şekilde beklemeye uğramadan nasıl taşıma yaptıklarını lojistikte şu an inceleyen e, karınca kolonisi analiz sistemleri var. E, ve buna yapay zekayı da entegre ediyorlar. Yine uçakların da daha hafifletilmesi için doğadaki bazı canlıların özelliklerinden faydalanıp bunu yapay zekayla çeşitlendirebiliyorlar. Burada tabii ki Bio A I dediğimiz karşılıklı faydalı, yani simbiyotik bir ortaklık söz konusu ve buradaki mottodan da anlayacağımız üzere aslında yapay zekanın geleceği doğal bir ekosistem bizi bekliyor. Yani yapay zekanın entegre edildiği doğadan esinli bir ekosistem bizi bekliyor yakın bir gelecekte. Evet. Şimdi biraz daha doğadan esinli tasarımın, biyomimetiğin yapay zekanın hangi alanlarıyla çalışabileceği konusunda biraz daha bilgi verelim. Literatürde de göreceğiniz self-aware A I, yani şuurlu yapay zeka. Diğer bir deyişle öz farkındalığa sahip yapay zeka ile gelecekte biyomimetiğin daha da fazla işbirliği yapacağı öngörülüyor. Aslında bu yapay zekanın en gelişmiş türü oluyor. Yani başkalarının duygularını anlayabiliyor, benlik duygusuna sahip tepki verebiliyor, iletişime geçebiliyor. Şu an bu teorik bir yapay zeka alanı ve tam olarak hayatta değil ama önümüzdeki beş yıl içerisinde gerçek hayata geçmesi bekleniyor ve ben şahsi düşünceme göre de doğadan taklit alanıyla en fazla işbirliği yapacak alanlardan birisi yapay zekada bu alan olacak. Hatta bu alanda da Akshat Tyagi'nin de bir sözü var. Eğer diyor gelecekte yapay zeka öz farkındalığa, bilince, şuura sahip olursa o zaman bu tek yapay zeka türü mü haline gelecek? Yani diğer yapay zekalar artık ikinci plana mı düşecek? Yani bizden daha mı akıllı olacak ve her şeyi kendi başına yapabilecek mi? Bu soruyu sormuş. Aslında doğadan esinli tasarım, doğadan esinli teknolojiler ve yapay zeka çok çok eskilere dayanan bir temele sahip. Alan Turing bu alanda gerçekten çok önemli birisi. bin dokuz yüz elli iki yılında Morphogenesis adında bir makale yayınlıyor. Ve buradaki aslında kimyasal malzemelerin e, yapay zeka ile sınırsız bir şekilde farklılaştırabileceğini burada e, vurguluyor bu makalede. Ve buna da hesaplamalı biyotaklit diyor. Burada aslında hesaplamalı biyotaklit baktığımızda Turing'in fikirlerini yeni materyaller biçimde gerçekleştirebilir. Şimdi biz bu desenlere baktığımızda normal noktalar gibi görüyoruz değil mi? Aslında bu noktaların arasında belirli açılar, belirli ilişkiler ve altın oranlar var ve bunların hepsinin belli bir amacı ve hedefi var. Örneğin işte güneşi yansıtma gibi ya da düşmanları tarafından algılanmama gibi ya da tam tersi e, avlarına yaklaşırken daha seçilememe ve kamufle olma gibi fonksiyonları var. Ve bunu Alan Turing ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılında bahsetmiş ve bunu makinelere uyarlarsak nasıl yapay zeka sistemlerini geliştirebiliriz bundan bahsetmiş. bin dokuz yüz elli iki yılında, yani yetmiş yıldan daha fazla bir süre önce. Ama tabii o süreçte insanlar üzerine çok gitmemiş. Bu fikirlerin son on yılda tekrar gitmeye başladılar.
Evet. Yine bu alanda e, özellikle yapay zekanın biyomimetikle çalışabileceği diğer alanda Explainable A I dediğimiz açıklanabilir yapay zeka. Burada bir örnekse kavram alaka yayılımı, Concept Relevance Propagation, kısaca C R P diyebiliriz. Burada bireysel yapay zeka kararlarını insanların anlayabileceği kavramlar olarak açıklayabilen yeni bir yöntem aslında baktığımızda. Mesela nasıl bunu anlayabiliriz? Karşılaştırma yapmak gerekirse, örneğin biz insanlar bir zebrayı çok uzaktan gördüğümüzde sadece siyah beyaz şerit olarak görürüz ve tam olarak zebra olduğunu anlamayız. İşte bunu anlamamız için işte şeritler gibi, ayaklar gibi, toynak gibi ya da kuyruk gibi ayrıntılara ihtiyaç duyuruz ki bunu biz yapay zeka modeliyle çok hızlı bir şekilde tahminsel olarak zebra olduğunu saniyeler içerisinde anlayabiliriz. Ki gelecekte de bu şekilde doğadan esinli sistemlerle karşıdaki cismin ne olduğunu saniyenin onda biri, yüzde biri ve binde biri gibi çok hızlı e, sürelerde anlayıp ona göre tepki ya da e, hazırlık yapabilecek ya da adapte olacak malzemeleri göreceğiz yakın gelecekte. Peki biyomimetik hangi alanlarda, yani biyomimetiğe dayalı, doğadan esinli zekaya dayalı yapay zeka hangi alanlarda kullanılıyor? Sürdürülebilirlik gibi, çünkü daha az malzemeyle daha çok iş yapma gibi konularda bize yardımcı oluyor. Yine tasarım alanında, robot kontrolünde, mimaride, sahtekarlık tespitinde, örneğin şu an bilim insanları bağışıklık sistemini kullanarak sahtekarlık tespiti üzerine çalışmalar yapıyor. Yani bağışıklık sistemine eylem alarak sahtekarlığı nasıl tespit ederiz, bunun üzerine çalışıyor. Yine malzeme bilimi, yeni malzemelerin geliştirilmesi gibi, sanat, ekonomi gibi. Yani artık bir resim yapmak için sanatçı olmak zorunda değilsiniz. Yapay zeka kullanarak çok özgün tasarımlar ve çizimler, boyamalar yapabilirsiniz artık. Bu şekilde yine müzik kompozisyonları geliştirebilirsiniz yapay zekayı kullanarak. Peki burada biyometri uygulamalarına entegre eden kuruluşlardan bahsedecek olursak Google DeepMind gibi, Another Brain gibi, Opteran, Aria gibi kuruluşlar şu an daha yüksek performans, verimlilik ve sürdürülebilirlik ve yeni nesil malzeme geliştirmek için bu yapay zekayı bünyelerine katmış durumda. E, ticarileşmiş uygulamaları da mevcut şu an bu e, firmaların. Peki biraz da doğadan esinli yapay zeka ile yeni malzeme ürünü nasıl geliştiriliyor? Biraz da buna değinecek olursak aslında burada genetik algoritma çok fazla iş yapıyor. Genetik algoritma dediğimiz aslında adından anlaşılacağı üzere mutasyonları ve farklılaşmaları kullanan bir bilim dalı. Bunu biz yapay zeka ile birleştirdiğimizde aslında e, yeni nesil malzemeleri genetik algoritmayı kullanarak geliştirmiş oluyoruz. Peki bu nerelerde işimize yarayabilir genetik algoritma? Örneğin mobilite alanında, ulaşım alanında yeni nesil araçların tasarlanmasında biz bu genetik algoritmayı kullanabiliriz.
Görmüş olduğumuz gibi burada yeni nesil araçları çok kısa süre içerisinde, laboratuvarlarda yıllarca geçirmeden sadece saatler içerisinde çok daha düşük maliyetle ve çok daha az iş gücüyle tasarlayabiliriz. Ki bu araçlar artık daha iyi ve daha özgün tasarıma, daha az malzemeyle daha iyi koruyucu fonksiyonuna sahip ve daha konforlu araçlar. Ve yine yakıt, yakıt tasarrufunu da bu şekilde tasarlayabiliyoruz. Bunların hepsi saatler içerisinde ya da en fazla günler içerisinde bize çok düzgün modeller oluşturabiliyor bu şekilde mobilite alanında özellikle. Önceden bu yıllar alıyordu yani bu bunların argeleri gerçekten yıllar alıyor ve çok büyük bütçeler alıyordu. Ve bunun diğer bir avantajı da şu, eskiden bir fikrimiz oluyordu. Biz o fikri yapana kadar yani gerçekten bazen paramız bitiyordu projede. Ama şimdi tam tersi artık. Şu an fikirler çok, e, yatırımlar daha da azalmaya başladı. Yapay zekayla, çünkü insanların fikri düşünüp de bir belirli bir bütçeyle işte belirli bir sürede yapacağı işleri çok daha kısa sürede artık yapay zekalar bu alanda bize sağlayabiliyor. Örneğin mobilite alanında genetik algoritma aracılığıyla yüksek hızlı trenlerin tasarım optimizasyonunu görüyoruz. Örneğin orijinal şeklin ve optimum şeklin kuyruk yatağı kısmındaki basınç dağılımını nasıl modellediğimizi ve orijinal şekli nasıl optimal şekle dönüştürdüğümüzü ve bunu kullanırken, bunu yaparken hangi algoritmayı kullandığımızı ve nasıl eğittiğimizi aslında burada derin öğrenme sistemiyle yapıldığını görüyoruz. Yine burada benim de kendi çalıştığım bir alan polimer geliştirme. Ben kendim de yeni nesil polimerler sentezliyorum. Yani burada baktığımızda genetik algoritma ve makine öğrenimi ile yeni nesil polimer tasarımları yapabiliriz. Burada ilk popülasyondan yeni polimerler ve onlardan sonra da yine bu genetik algoritmada mevcut olan mutasyonlar ve çaprazlama fonksiyonları kullanarak tamamen yeni nesil ve yeni formüllere sahip işte birinci jenerasyondan ona, elliye ve yüze birbirine hiç benzemeyen polimer tasarımları gerçekleştirebiliyoruz. Burada örneğin bunlar yapay zeka ile geliştirilmiş polimerler ve tasarımlar, e, formüller ve baktığınız zaman hiçbir formülün birbirine tam olarak benzemediğini görüyorsunuz. Her formüldeki en az bir halkanın burada farklı olduğunu görüyorsunuz. Bunu da yapay zeka ile e, çeşitlendirebiliyorsunuz bahsettiğim gibi. Yine burada biyomimetikle çalışabilecek başka bir ortak alansa üretken yapay zeka dediğimiz Generative A I alanı. Üretken yapay zeka burada aslında makine öğreniminin bir dalı ve genellikle istemlere yanıt olarak metin, resim veya başka ortamlar oluşturabilen istatistiksel bir model aslında. Baktığımızda bu modeller aslında girdi eğitim verilerini, kalıplarını öğrenip ardından yeni e, verileri bize üretiyor. Burada peki bize e, Generative A I dediğimiz alan, üretken yapay zeka nerelerde e, faydalı olabilir? Özellikle araştırma asistanları gibi, düşünce ortakları gibi, Konularda özellikle doğadan esinli uygulamaları hayatımıza daha da entegre etmede kullanılabilir. Burada Generative A I'nin, üretken yapay zekanın kullanıldığı önemli bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Airbus firmasının A üç yüz yirmi için, e, A üç yüz yirmi modeli için biyonik bölme tasarımı. Bölme burada aslında yolcu bölmesini mutfaktan gelen kısma biz bölme diyoruz uçaklarda. Burada biyonik bölme üretim süreçlerinde biyotaklidin ve üretken tasarımda üç D baskının gelişimini te- teşvik etmek için yaptığı bir e, yol bulma projesi aslında. Peki burada ne yapıyor? Burada yeni nesil bir algoritma geliştiriyor. Bunu neye dayalı olarak yapıyor? Doğada bulunan cıvık mantarlar ve e, memeli kemiklerini ilham alarak yeni bir e, kabin tasarımı yapıyor. Ve bu şekilde daha hafif ve daha esnek ve daha az yakıt e, tüketen e, bir uçak bölmesi tasarlamış oluyor. Ve şu an doğadan esinli tasarımlar ve doğadan esinli teknolojiler için Airbus yaklaşık olarak on bin mühendisini, çalışan on bin mühendisini bu, bu konuya yöneltmiş durumda. Yani on bin, on bine yakın mühendisi şu an doğadan esinli teknolojileri analiz etmek için ve gerçek hayatta uygulamak için eğitimler alıyor. Peki bu biyonik tasarım ne sağlıyor? Yani doğadan esinli tasarım. Burada toplam ağırlıkta her bir kilogram azalmak için jet yakıt kullanımı yılda yüz altı kilogram azaltılarak aslında hava yolculuğunun karbon ayak izini azaltmaya yönelik bir çalışma var. Yine her bölme standart bölmeye göre yaklaşık otuz kilogram daha hafif. Bu da çok önemli bir gelişme bence. Çünkü bu da toplu olarak uçak başına beş yüz kilograma yakın bir e, ağırlık azaltımına sebep oluyor. Ve sonuç olarak da ortaya yakıt kullanımında ortaya çıkan azalma karbondioksit emisyonlarını yılda bir uçak başına yüz altmış altı metrik tona kadar azaltıyor. Bu çok ciddi bir oran yani. Yılda yüz altmış altı ton yakıtı bir uçak başına azaltmış oluyor. Bu da çok önemli bir miktar baktığımızda. Burada benim kendimin de yaptığı bir çalışma var. Ee, daha önce e, Zebripel, Zebripel adında zebra derisinden esinlenen sinek kovucu biyomimetik tekstil yüzeyi geliştirmiştim ben. Bu neye dayalı? Zebraların şeritleri aslında dikey olarak polarize oluyor. Bu dikey olarak polarize olduğu için de bu at sineklerinde körlük ve benzeri illüzyonlar yaratıyor ve at sinekleri buna yaklaşamıyor. Ee, dolayısıyla biz bunu aslında farklı sinekler, farklı böceklere yönelik de çeşitlendirebiliriz. Bu polarizasyon derecelerini değiştirdiğimizde ve farklı hayvanların farklı şeritlerini kullandığımızda aslında çok farklı sineklere ve istenmeyen böceklere karşı koruyuculuk da sağlayabiliriz. Bunun için de yapay zekaya ihtiyacımız var. Çünkü biz sadece zebranın şu an sinek kovuculuğunu hani kumaşlara uyguladım ve denedim, başarılı oldu ama acaba daha başka canlıların başka şeritlerini de böyle polarize olarak elde ettiğimizde acaba yeni nesil iticilik, yeni böceklere karşı, yeni istenmeyen böceklere karşı acaba yeni bir iticilik elde edebilir miyiz? Bunun da çalışması yapılabilir. İşte bunları denemek için yapay zekaya ihtiyacımız var. Çünkü biz tek tek hangi hayvanın hangi şeridin ne işe yaradığını direkt ilk bakışta bile bulamayabiliriz yani.
Yine benim bu alanda yaptığım farklı bir çalışma biyomimetik e, nanolifler ve yapay zeka alanı. Burada doğada Steiner Minimal ağaç modeli dediğimiz modeller söz konusu. Bunlar özellikle doğada bulunan örümcek ağı ve sabun köpüğü yapılarında mevcut. Şu şekilde görmüş olduğunuz bal peteği dokularında da mevcut. Bunların temel özelliği en az enerji ve en az malzeme ile en çok ürün ortaya koyan çalışmalar. Belli açılarda, mesela iki komşu açı arasında yüz yirmi derecelik açılar oluşturuyor ve bu doğada, doğadaki yapıların çoğunda var. Bal peteği dokularında var, e, sabun köpüğünde var, örümcek ağlarında var. Şu an bu tarz nanolifler ben de geliştiriyorum. Vücuda kontrollü ilaç salınımında kullanılıyor. Ancak buna özellikle üretken yapay zekayı ve öz farkındalığa sahip yapay zekayı entegre edersek bunu daha akıllı, daha az ilaç kullanarak daha efektif iyileşme sağlayacak ilaç salınım sistemlerine uyarlayabiliriz. Bunun için de tabii ki yapay zeka ile biyomimetiğin ve yine nanoteknolojinin ortaklığına yine ihtiyacımız var. Biraz bu konuda gelecek perspektiflerine bakacağımız zaman biyomimetik aslında doğal zekanın daha da dönüşmesi için yapay zekayı birçok açıdan ve uygulamalarda yardımcı olsa da aslında bu şu an görmüş olduğumuzun çok daha ya da gelecek olanın çok daha küçük bir kısmı. Yani şu an biz burada yapabileceğimizin sadece yüzde birini yapıyoruz. Yani yüzde doksan dokuzu daha önümüzdeki yıllarda gelecek. Örneğin yeni görünmezlik pelerini, ahtapottan ilham alan kamuflaj sistemleri. Şu an ahtapottan ilham alan kamuflaj sistemleriyle adapte, adapte olabilen, çok hızlı bir şekilde farklı ortamlara adapte olabilen ve tepki verebilen metamateryaller geliştirilmesi söz konusu. Burada özellikle termokromatik malzeme kullanılıyor. Yani ısıyla renk değiştiren malzemelerle çok hızlı bir şekilde kamufle olan sistemler geliştiriyoruz. Bunu da çeşitlendirmek için yine yapay zekadan faydalanıyoruz. Başlıca kullanım alanları da yine savunma sanayi gibi, otomotiv sanayi, oyuncaklar ve yine giyilebilir elektronikler alanını örnek verebiliriz. Yine malzemelerin sınıflandırılması için biyomimetik dokunsal sensör. Burada özellikle yapay zeka ile burada yapay parmak izi, dermis, epidermis ve mekanik bilgiyi dijital sinyallere dönüştürerek aslında biyomimetik minyatür ve düşük maliyetli bir dokunsal sensör geliştirebiliriz. Bunda da aslında istediğimiz malzemeyi sınıflandırmak, ayırmak için çok hızlı bir şekilde ayırabilen ve saniyenin belki onda birinde, yüzde birinde ayrım yapabilen e, ve bunu sanayide de kullanabileceğimiz yeni nesil e, sensörler, eldiven tasarımları olarak uygulayarak yine yapay zeka ile çeşitlendirip kullanabiliriz. Yine ayarlanabilir özelliklere sahip biyomimetik biyomateryalleri kullanabiliriz. Bizim normalde doğada geleneksel olarak baktığımızda örneğin polilaktik asitimiz var. Mısırın içinde mevcut. Ya da Hyaluronik asit var çeşitli bitkilerde olan. Ya da yengeçlerde bulunan işte kitosan var. Bunlar geleneksel iyileştirme özelliklerine sahip tıbbi malzemeler, tıbbi biyomalzemeler. Özellikle mesela doku iyileştirmesinde, yara iyileştirici malzemelerde kullanılan malzemeler. Ama bunlar sadece gelenek özelliğe, geleneksel özelliğe sahip. Biz bunları yeni nesil teknikleri uygulamamıza, yeni nesil araçları, sentetik biyoloji uygulamamıza ve en önemlisi de şu an günümüzün konusu olan, pardon, günümüzün konusu olan yapay zeka ve makine öğrenmesini uyguladığımızda aslında biz yeni nesil strateji ve amaçlar geliştirebiliriz bu alanda. Ya da yeni nesil özellikleri elde edebiliriz. Ve sonuçta bu geleneksel malzemeleri aslında yapay zekaya uyguladığımızda ilave olarak biz optimize edilmiş üretime ulaşmış oluyoruz aslında. Yani tüm özellikleri istediğimiz aralıklarda sağlayabiliyoruz yapay zekayla. Yine çok kısa sürede çok fazla malzeme tasarlayabildiğimiz için maliyetimiz düşüyor ve daha yüksek üretim hızına ulaşmış oluyoruz. Malzeme özelliklerini yine söylediğim gibi ayarlayabiliyoruz. Çünkü her şey sayısal yapay zekada. İstediğiniz gibi çeşitlendirip istediğiniz gibi e, özelliklerde ve daha iyi biyogüvenliğe sahip. Çünkü istemediğimiz özellikleri ayırabildiğimiz için daha iyi biyogüvenliğimize sahip olabiliyoruz. Yine bu yapay zekayı kullanarak şu an bilmediğimiz, bizim de bilmediğimiz, malzeme bilimcilerin de bilmediği çok yeni malzemeleri çok kısa sürede tasarımını yapabiliriz. Yani ortaya çok farklı malzemeler de çıkabilir, çok yüksek fonksiyona sahip. Yine bunların mekanik ayarlanabilirliğini ve mikro yapı ara bağlantılarını da çok iyi bir şekilde kullanabiliriz yapay zeka kullanarak. Burada kısa ve özet olarak geleceğe bakış sağlayacak olursak, pardon, e, doğa gelecekte yapay zeka teknolojileri için aslında bir kaynak olarak sınırsız kaynak sunuyor. Yine aynı şekilde yapay zeka da doğa için bunu yapıyor. Yani yapay zeka olmadan aslında doğanın taklidini sadece yüzde üçlük, yüzde beşlik kısımda sağlayabiliriz ama yapay zekayı kullanırsak önümüzdeki yıllarda bunu yüzde seksene, yüzde doksana çıkarabiliriz. Yapay zeka destekli biyomimetik eğitmenleri göreceğiz önümüzdeki yıllarda. Yani A I enabled, A I enabled Biomimetic Tutors göreceğiz ve bu konuda hep deep learning diyoruz ya, derin öğrenme. Artık deep teaching'e de ihtiyacımız var, yani derin öğretim. Bu kavramı da çok fazla duymaya başlayacağız. Biyomimetik yapay zeka tasarım ve üretim döngülerini kısaltacak, az önce de bahsettiğimiz gibi. Maliyetleri düşürecek ve hiç aklımıza gelmeyen çok farklı malzemeleri çok kısa sürede üretip tasarlamamıza sebep olacak. Burada aslında çok önemli bir husus, biyomimetik yapay zekanın somut vaatlerini gerçekleştirmek için malzeme bilimcileri, biyologlar, biyotaklit uzmanları ve yapay zeka uzmanları arasında bir işbirliğine ihtiyaç duyuyoruz. Şu an Microsoft gibi, Google gibi ve diğer birçok büyük firma, kurumsal firma e, bünyelerinde şu an çalışma takımlarına e, biyologları entegre etmiş durumda ve gelecekte bunu daha da fazla görecek. Eğer biyomimetikten, doğadan daha fazla yararlanmak istiyorsak biyologları e, istihdam etmemiz gerekiyor. Ve gelecekte özellikle biyoloji bilen yapay zeka uzmanları ya da yapay zeka bilen biyoloji uzmanları çok daha fazla e, önem kazanacak. Burada ben sunumu bitirmeden önce çalıştığım kurum Bahçeşehir Üniversitesi'ne yine projede katkısı olan, çalışmalarda katkısı olan ve benim de daha önce katkıda bulunmuş olduğum Ask Nature projesine bir süre misafir araştırmacı olarak çalıştım. Merkezi İsveç'te bulunan Kraliyet Teknoloji Enstitüsü'nü ve oraya bağlı çalışan Doğadan Esinli Lif Geliştirme Merkezi'ne, yine bunların ticaretleşme çalışmalarında görev olan Inventia firmasına ve yine projelerine kısa süreli olarak katkıda bulunduğum Merkezi Amerika'da bulunan Biomechanical Institute'e e, katkılarından dolayı teşekkür ederim. E, yine dinlediğiniz için de, ilginiz için de size teşekkür ederim. Bu konuda sorunuz varsa veya bir tartışma yapmak isterseniz yine cevaplayabilirim. Buyurun.
Öz farkındalığı biyolojik olarak bir yere koyabiliyor muyuz ya da bir ilerleme var mı?
Öz farkındalık şu an tamamen teorik. Ondan dedi, az önce de bahsettiğim gibi tamamen teorik. Ama önümüzdeki beş yılda farklı organizmalarla, çünkü şu an biyolojide birçok biliyorsunuz mesela ahtapotlar çok yüksek öz farkındalığa sahip çünkü çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorlar ve bunlardan metamateryal yapabiliriz şeklinde düşünceler var şu an. Ee, yani bunun gibi doğada çok fazla öz farkındalığa sahip zaten canlı var. Bizim sıkıntımız şu an yapay zekada tam olarak bunu taklit edecek ya da bunu evriltecek bir e, algoritmamız yok yani. Eğer bunu yaptığımız zaman zaten yapay zeka kapasitesinin yüzde birden yüzde beşe, yüzde ona ve sonrasında şu an lineer artıştan sonra algoritmik olarak yüzde yetmişe seksene kadar çıkarabilecek yani. Buyurun.
Ee, ben şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şu an derin öğrenmede kullanılan nöronlar biyo,
Biyoesinli, evet.
ne kadar e, gerçek nöronlara, mesela insan nöronlarına benziyor ve bunlar daha biyomimetiks, daha insanlara ve daha e, doğal bir şekilde çevrilerek daha mesela anlaşılabilir bir hale getirilebilir mi?
Evet.
Yani derin öğrenmenin anlaşılamazlık probleminden.
Evet. Getirilebilir. O da az önce bahsettiğim C R P sistemi vardı ya. C R P sistemi kullanarak onları daha anlaşılır hale getirebiliriz. Zaten doğada, ya dünyada ilk kullanılan e, algoritma Perceptron olarak geçiyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında doğadan esinli yine bahsettiğiniz sinir e, nöral networklerden ilham alıyor. Burada az önce bahsettiğim C R P sisteminde e, yani açıklanabilir yapay zeka çalışmalarıyla bu sinir sistemleri daha da anlaşılıp daha da faydalı bir şekilde kullanılacak ve insanların da daha iyi anlayabileceği şekilde yönlendirilebilir yani. Özellikle C R P yöntemiyle yani bahsettiğim. O da Explainable A I, yani açıklanabilir A I sisteminin, yani çalışmanın alanının konusuna giriyor aslında baktığımızda. Rica ederim. Başka soru ya da durum varsa alabiliriz. Pekala, tekrardan teşekkür ederim dinlediğiniz için.